Herkese merhabalar. Bu videomuzda GAP Yeşil İnovasyon Proje Yarışması'nın başvurularının nasıl değerlendirilmeye alındığını şeffaf bir şekilde sistemimiz üzerinden sizlere göstereceğiz. Şimdi proje gap green nokta org adresimizden şu şekilde yönetim panelimize giriş yapıyoruz. Burada ben admin olduğum için ilk öncelikle admin girişi yapıyorum. Parolamı giriyorum ve güvenlik kodumu girdikten sonra artık panelime ulaşmış oluyorum. Şimdi şurada kayıtlar denilen bölümde öğrencilerin göndermiş olduğu projeler yer almakta. Burayı tabii ki kapattık. Bunun sebebi ise öğrencilerimizin kişisel bilgileri yer aldığından ötürü. Burada T C kimlik no'su, adı soyadı, öğrenim durumu, cinsiyeti, okulu, değerlendirme puanı ve işlemler görüntülenmekte. Değerlendirme puanının ne demek olduğunu hakem atamasından sonra sizlere göstereceğiz. İşlemler bölümünde ise bir admin bu şekilde detaylara tıklayarak projenin detaylarını görebilmekte ve değerlendirme puanının yapılmadığını burada görmekte. Daha sonra hakemlere giriyoruz. Burada atanmış hakemlerimiz mevcut. Şimdi yeni bir hakem nasıl atanır ve nasıl yetkilere sahiptir ondan bahsedeceğim. Yeni hakeme tıklıyoruz. Buradan yeni bir hakem oluşturuyoruz. Adı soyadına şöyle kullanıcı diyorum. E-posta şöyle rastgele user bir iki üç at gmail nokta com diye böyle giriş yapıyorum. Sonra il olarak buradan şu şekilde diyelim ki Şanlıurfa'yı seçtim. Halfeti de seçili olarak, olarak gelsin. Şimdi parola oluşturmam gerekiyor. Bu parola en az altı karakter ve harf ve rakamlardan oluşmak zorunda. Şimdi hakim atama yetkisinde tüm hakim atamalarını yapabilirdi. Burada kastı aslında bir admin oluşturmak. Biz de yetki yok diye tıklayarak bir kullanıcı, bir hakem oluşturmuş oluyoruz. Kaydete tıklıyoruz. Şurada görüyorsunuz ki user bir iki üç gmail nokta com olan benim neyim? Kullanıcım.
Yani adı kullanıcı ve şu anda sıfır öğrenci atanmış bulunmakta. Biz admin olaraktan e, bu kullanıcımıza, bu hakem, hakemimize ne yapacağız? E, öğrenci ataması gerçekleştireceğiz. Bu yüzden ne yapıyoruz? Değerlendirme listesine düzenleye tıklıyoruz. E, şurada gördükleriniz bir, iki, iki, bir diye. Şimdi biz e, şeffaf bir değerlendirme olması açısından bir projeyi iki tane e, değerlendiricinin değerlendirilmesini öngördük. Bu şekilde bir proje iki tane değerlendirici tarafından birbirinden bağımsız bir şekilde değerlendirilecek. Keza birbirinden bağımsız bir şekilde değerlendirilip aynı şekilde puanlanacak ve iki tane hakem de birbirinin verdiği puanları kesinlikle görmeyecektir. Bu sebeple iki tane hakemin vermiş olduğu puanların ortalaması sistem tarafından alınacak ve bu şekilde e, kişinin projesinin e, ortalaması görüntülenecektir. Şimdi şu gördüğünüz şey bir denilen şey, yani bu projeye bir tane hakem ataması yapılmış ve bir tane kalan atama sayısı mevcut. Bunu tıklıyorum ve bu şekilde artık bu projeye hakem ataması gerçekleştirilmeyecektir. Daha sonra şuradan bakın iki tane atama mevcut. Listeye ekliyorum. Bir tane daha şöyle bir tane kalan hakem atamasının listesini ekliyorum. Bu şekilde ne yaptık? Admin olarak e, az önce oluşturduğumuz user adlı kullanıcımıza, hakemimize üç tane proje atamış olduk. Daha sonra şimdi biz artık buradan çıkış yapıyoruz ve artık hakem olarak az önceki oluşturduğumuz user adındaki kullanıcı olarak sisteme giriş yapıyoruz. Şu şekilde çıkış yaptık. Şimdi şöyle mail adresimizi girelim. Evet, şu şekilde giriş yaptık. Karşımıza e, adminin bize atamış olduğu e, projeler yer almakta. Diğer kullanıcının girişinden neden farklı? Orada admin paneli üzerinden, tüm yetkilere sahip olan admin panelinden e, giriş yaptığımız zaman kişi admin e, kayıtları görebiliyor. Yani projeleri görebilmekte. E, tüm projeleri görebilmekte. Aynı şekilde hakem ataması yapabilmekte. Fakat biz sadece adminin bize atamış olduğu e, projeleri görebilmekteyiz ve bunu değerlendirebilmekteyiz. Şimdi burada değerlendirme puanı görülmekte. Bakın sıfır sıfır diye verilmiş. Ben buradan şimdi kendim değerlendirme yapacağım ve burada değerlendirme düşecek. Fakat diğer e, hakemimiz değerlendirme yaptığı zaman da ben onu göremeyeceğim. Sadece ortalama olarak görüntülenebilecek burada. İşlemlerde proje detayına tıklıyorum.
Burada projenin detayları yazmakta. Diyelim ki biz projeyi okuduk ve değerlendirdik. Burada şöyle bir kriterler mevcut. Özgünlüğe yirmi üzerinden kaç veriyoruz? Diyelim ki on dört veriyoruz. Bilimsel yönteme şöyle beş verelim. Projenin yapıla-, yapılabilirliğinden bahsediyor. Buna şöyle yedi de verelim. Projenin uygun etkisini ve bütçesinin uygunluğuna altı. Projenin sunumuna on üç, yirmi üzerinden. Projenin hazırlanmış olması ve yararlılığına da dokuz veriyorum. Sonuç ve açıklığa da şöyle beş veriyorum diyelim ki. Böyle bir şey, değerlendirme puanı oluşturuldu. Genel ortalama yüz, yüz üzerinden değerlendirilmekte. Puanlamayı kaydete tıklıyorum. Şu şekilde derecelendirildi diye bir bildirim gelmekte. Hemen projelerime tıklıyorum. Bakın şu şekilde az önce değerlendirdiğim projenin değerlendirme puanı elli dokuz olarak görüntülendi. Diğer hakem de bunu değerlendirdikten sonra artık ortalaması, e, belirli olmakta. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, GAP Yeşil İnovasyon Proje Değerlendirme Aşaması şeffaf bir şekilde sistemimiz üzerinden yapılmaktadır. Herkese başarılar dileriz.